Merhaba Bahattin abi, nasılsın? İyi misin?
Sağ olun Vedat Bey, ne yapıyorsunuz? İyisiniz? Hoş geldiniz.
İyiyim, teşekkürler. Bahattin abi, biz hep gelirken balıktan bahsettik, ekonomiden bahsettik. Bir de Doğu Beyazıt'ın yol çalışması için bunu hakkında bir bilgi verebilir misiniz? Hangi belediye başkanı daha çok çalıştı? Yani bu yaşa kadar.
Evet, yaşım 52. Benim gördüklerim Sayın Mahmut Kotan, onun arkasında iki dönem Mukaddes Kubilay, onun arkasında Canan Korkmaz doktor, onun arkasında rahmetli Ali Konyar Bey, Allah bin rahmet etsin, kaliteli bir insandı, mütevazı bir insandı. Onun arkasında gelen kişi bizim Özbaylar vardı da belediye başkanı.
Ruhat Özbay mı?
Rahat Özbay. Rahat Özbay'dan sonra bir kayyum atıldı. Kayyum Ulaş aldı. Kaymakam. En son Yıldız abla aldı. Yıldız başkanımız aldı. Yıldız Acar aldı. Gördüklerim yani şimdiye kadar en güzel çalışan Yıldız Acar oldu. Ya diyeceksiniz ki
Bir dakika, ben mikrofonu şöyle şöyle bir dakika. Bahattin abi, sen belediye başkanı bahsettin. Sana zahmet mesela gerçekleri ne varsa onu anlat.
Tabii ki gerçeklerini anlatacağız.
En çok mesela mikrofonu Mete. En çok Doğu Beyazıt için çalışan hangi belediye başkanıdır? Yani ne varsa onu söyle. Gerçekleri ne varsa odur.
Yani gerçekten konuşacağım belediye başkanları kimlerdir? Mukaddes Kubilay gerçekten birinci dönem çok çok güzel çalıştı. Mukaddes Kubilay'ın birinci döneminde her hafta 15 günde bir, 20 günde bir aynı zamanda esnafı gezer ziyaret ederdi, tokalaşırdı. Şimdiki belediye başkanında yani benim Mukaddes Kubilay'dan sonra en iyi çalışan Yıldız Acar'dır. Yıldız Acar diye niye çalışıyor? Gerçekten yani mesela hani birileri diyor ki ya işte temizlik konusu yok. Kardeşim valla şehir pırıl pırıldır, cam gibidir. Şehir gerçekten cam gibidir. Ben 2008'de Ada Pazarı'na gittim. O zaman da deprem oldu. Depremden sonra bir Ada Pazarı bir deprem olmuştu. Biz kırsal kalkınmada bir fabrika açtık. Burada Ağrı Doğubeyazıt'ta. Ufak bir tane taş çocuk, yani çocuk öğrenciydi, okula gidiyordu. Yere bir taş düşmüş, küçük bir taş. O taşı yerde kaldırdı ki dedi ki ya işte birisi burada geçer de yani birisinin ya ayağına değer ya kafasına gider ya da birisinin camına değer. O taşı kaldırdı, aldı çöpün içine attı. Bizim memleket ise yediğimizi, içtiğimizi hepsini sokağa atıyoruz. Elimizi biraz vicdanımıza koyalım. Ya sabahtan akşama kadar gerçekten şu anda belediyemizde yani bir ilk daha yaşadık. Doğu Beyazıt'ta bayan kardeşlerimiz çalışıyor şu anda. Doğru mu?
Doğrudur.
Biz kendi memleketimizi temiz tutmasak başkası bizim memleketi gelip temizlemez. Bir evde, bir toplumun içerisinde insanın evinin kapısının önü temiz olmadığı zaman belediye başkanı mı gelip temizleyecek? Tabii ki sen kendi bahçeni de temizleyeceksin ki yani. Bahçeni nasıl temiz tutursan şehri de temiz tutacaksın. Şehir bir senin değil, hepimizin şehridir. Belediye başkanımıza gelince gerçekten
İsim olarak verebilirim.
Yıldız Acar hanımefendi gerçekten Doğu Beyazıt'ta çok büyük katkıları vardır. Geçenlerde Mal Meydanı'na gittim. Mal Meydanı Ağrı'dan eteğindedir. Oraya kadar kaldırımları yapmış, ağaçlandırma yapmış, asfalt yapmış. Kardeş, belediye başkanı odur. Memlekete ne hizmet verebilir? Yolu yapabilir, temizliği yapabilir, yani ağaçlandırma yapar. Belediye başkanı gelip senin bahçeni de temizlemez ki. Bir belediye başkanı bir şehri yönetmez. Bir belediye başkanı zaptasına söyler, temizlik işçisine söyler, çevresine söyler, personeline söyler, personeli yapar. Gerçekten şu anda kadar Sayın Ali Konya rahmetli Ali amca gerçekten o da çok güzel çalıştı. Onun döneminde bizim memlekete para akışı vardı. Allah bin kere Ali Konyar'a rahmet etsin. Allah onun yerini cennet etsin.
O para akışı sebebi neydi?
O para akışının sebebi şuydu. Aşiret reisiydi. Aynı zamanda ileri gelen bir insandı. Allah bin kere rahmet etsin. Kapıyı açmıştı. Bizim Doğu Beyazıt'ın %99'u hepsi oradan zengin oldu.
Gümrükten mi?
Tabii ki gümrükte zengin oldu. Mesela o zaman da yani mesela şu andaki Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Erdoğan da yani şu anda gümrüğü açarsa buradaki insana fakir fukarar postane sırasına gireceğine postane gidemiyorsun kardeşim bu memlekette ya. Postane kuyruğunda yani gerçekten insanlar içeri girip de yani bir havale yapamıyor. Niye? O kadar artık fakir fukara olmuş ki çocuk parası alıyor, yaşlılık parası alıyor. İşte ne bileyim yani postaneye gidip de derdini orada anlatamıyorsun. Bu Doğu Beyazıt'ta yani gerçekten bir tane postane yetersiz geliyor. Çünkü insanlar o kadar oraya yoğunlaşıyor ki yani bir tane havale gerçekleştiremiyorsun. Memlekete gelince gerçekten belediye başkanımız Sayın Yıldız Acar'a minnettarız. Kendisine de teşekkür ediyorum burada. Gerçekten çok güzel çalışması vardır. Aynı zamanda şehri şehir yaptı. Biz hepimiz Allah için konuşalım. Hepimiz öleceğiz. Ben 7-8 tane belediye başkanı gördüm. Şimdiye kadar en iyi çalışan Yıldız Acar'dır. Rahmetli Ali Konyar'dır. Mukaddes Kubilay'dır. Onun ötesini ben görmedim. Ha yani onlar da yapabilirlerdi. Kayyum atıldı, insanlar yakalandı. Yani bir şekilde insanlar yapamadılar. Şu anda işte diyorlar ki ya işte bizim mahalleye kanalizasyon gelmemiş. Ben bazen sosyal medyayı takip ediyorum. Ya sen gitmişsin Prahamu'da ev yapmışsın. Sen gitmişsin Kazana köyünde ev yapmışsın. Sen gitmişsin Ağrı Dağı'nın eteğinde ev yapmışsın. Diyorsun ki bana kanalizasyon gelsin. Kardeşim, belediyenin bütçesi yetmiyor. Gerçekten de yetmiyor yani. Kadın yani ancak bu şehri yetiştirebilir. 100, 150, 120 bin nüfuslu bir şehri yetiştirebilir. Sen gitmişsin Kazana köyünde yapmışsın, diyorsun ki bana kanalizasyon getir. Ya sana kanalizasyonu nasıl getirecek?
Ha gelecek ama zaman isteyecek. Sürekli eleştiri eleştiri olmaz yani. Elimizi biraz vicdanımıza koyalım. Gerçekten de yani. O bütçe geliyor ki o bütçeyle bu şehri yönetebiliyor. Kalkıp da Kazana'ya, Ağrı Dağı'na, ondan sonra Kazana köyüne, Karaca köyüne, Karaca köyünde ev yapmış. Valla benim kanalizasyonum yok diyor. Elinizi biraz vicdanınıza koyun ya. Daha ne olsun? Bizim Balıkgöl'ün suyu, su kalmadı. Su kalmadı yani ben bundan 3 gün önce de Balıkgöl'e gitmiştim. Gerçekten Balıkgöl'de su kalmadı. Ama yine de Yıldız Acar mücadele ediyor, bir şeyler yapıyor. Diyor ki işte devlet su işlerine ben kendisiyle bizzat görüştüm. Dedim ki Sayın Başkanım ben kendim Balıkgöl'lüyüm. Gölde su kalmadı. Dedi, ya bırak dedi suyu dedi. Çiftçi öldü, çiftçi. Çiftçi tarım yapamıyor. Niye? Su yok. Su olmayınca hayat da olmuyor. Valla birebir kendisine Sayın Başkanımla konuştum. Dedi ben devlet su işlerine müracaat etmişim. Dedi Vali Bey gelecek işte gölü inceleyecekler. İnşallah bir şeyler yapar yani. Bir şekilde oraya bir akta yani orada derece Sinek Yaylası'nda su var. O suyu eğer bizim Balıkgöl'e aktarırsa, eğer orada bir çalışma olursa, eğer orada bir yani dere yatağı da yapılsa dahi o göle su gelse Doğu Beyazıt'ın su sorunu ortada kalkar. Maalesef şu anda Doğu Beyazıt'ın her tarafında su sıkıntısı vardır. Belediye başkanı gidip evinden mi su getirip sen evine koyacak? O ne, sen nasıl o sıkıntıyı yaşıyorsan belediye başkanımız da o sıkıntıyı yaşıyor yani. Benim söylediklerim bu kadardır. Ben burada Sayın Yıldız Acar ablamıza, Sayın Başkanımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Allah Ali Konyar amcama da Allah bin rahmet etsin. Gerçekten Ali Konyar şehri şehir yaptı. Allah bin kere Taceddin Konyar'da Allah bin rahmet etsin. Taceddin Konyar da gerçekten çok kaliteli bir abimizdi. Harika bir insandı. Fakirin babasıydı. Allah ona da rahmet etsin. O da rahmetli oldu. Burada Orhan Bey, Orhan Toz Bey. Sana minnettarım. Sana sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Orhan Bey gerçekten sen çok kaliteli bir insansın. İnşallah bir gün benim misafirim olursun Orhan Bey. Sana minnettarım çünkü benim hayatımı ben sana borçluyum. Bahatin Deniz hayatını sana borçludur. Sana da minnettarım Orhan Bey. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Herkese teşekkürler, iyi akşamlar.
Orhan Toz Bey, Hasan Toz Bey'in oğlu mu? Rahmetli Hasan Toz Bey'in oğlu.
Evet, Orhan Toz Bey, Hasan Toz Bey'in oğludur. Aynı zamanda aşiret reisimizdir. Çok kaliteli bir insandır. Çok mütevazı bir insandır. Kendisi de çok iyi bir insandır. Memlekete faydası olan bir insandır. Babası Hasan, rahmetli Hasan Toz Bey'in oğludur bu.
Orhan Toz Bey. Hmm.
Söylediğim kişi Orhan Toz Bey. Kabile olarak bilmiyorum hangi kabiledir. Ama çok kaliteli bir insandır. Sana bir mevzumu anlatmıştım. O şahıs benim hayatımı kurtardı.
Allah razı olsun.
Allah kendisine razı olsun.
Başka kameraya başka bir diyeceğim var mı?
Valla benim kamera diyeceğim her şey yani çok konuşacağım çok şey vardır.
Onu da başka zaman şey yapalım.
İnşallah başka zaman konuşuruz. Burada herkese sevgiler, saygılar, iyi akşamlar diliyorum. Sen de Vedat Bey, sen de hoş geldin.
Teşekkürler, sağ olasın.
Saygılarımı sunuyorum. Sen de çok kaliteli bir insansın. Keşke daha önce seninle ben tanışsaydım.
Teşekkürler.
Sosyal medya üzerinde sürekli ben Allah nasip ederse hani hayatta olduğum sürece seninle sosyal medyada bazı şeylerimizi paylaşacağız. Sayın Belediye Başkanım, Sayın Yıldız Acar Hanım, sana da minnettarız, saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Ha bir konuya daha değinmek istiyorum. İşte diyorlar ki belediye başkanı çalıyor. Ya Kur'an çalmıyor. Ya sen bir tane böyle bir tane büyük dükkanı doldur. Bal ama rengarenk bal doldur. Mutlaka sen serçe parmağını koyacaksın, o balın tadına bakacaksın yani. İşte kardeş gitmiş iki tane yemek yemiş, çalmış mı bu? Biraz vicdanlı olalım ya. Valla bizim belediye başkanı yani gelmiş geçmiş bu belediye başkanlarının içinde en doğru olan, en düzgün olan yani gerçekten kaliteli bir insandı. Ben ona burada saygılarımı sunuyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olasın. Arkadaşlar size zahmet izledikten sonra kanalımıza abone olun.